Sevdan yaktı yüreğimi, sevdan yıktı direğimi, sevdan.
Duru Akyar ile Arka Pencere programının bu haftaki konuğu Uşaklı Mahalli Sanatçı Şaban Er'di. Şu an programdan sonra kendilerine duygu ve düşüncelerini soracağız. Hocam öncelikle hoş geldiniz. Programla ilgili duygu düşünceleriniz nelerdir?
Öncelikle hoş bulduk. Vallahi yaptık. Çok keyif aldım. Çok mutlu oldum. Özellikle sizleri tanımakla da çok mutlu oldum. Kolaylıklar dilerim.
Canlı yayın esnasında stüdyomuzda unutulmaz anlar yaşandı. Uğur Medya ekibi olarak Şaban Er'in doğum gününü stüdyoda kutlama fırsatı bulduk. Bu duygu dolu anlar kameralara böyle yansıdı.
Bugün Şaban Er'in doğum günü. Ona bir şey söylemek ister misiniz?
Tabii ki Şaban abi doğum günü kutlu olsun. Sizleri seviyoruz.
Çok değerli mahalli sanatçımız Şaban Bey. Uşak'a kazandırdığınız eserler ve değerler için size çok teşekkür ederiz ve doğum gününüzü kutlarız. İyi ki doğdunuz. Bugün mahalli sanatçımız Şaban Er'in doğum günü istedik. <laughs>
Duru Hanım, nasıl geçti program, nasıldı?
Çok güzel geçti. Neşeli, eğlenceli bir programdı. Ben çok keyif aldım. Hiç bitmesin istedim. Umuyorum ki bir sonraki programlarımız da yine aynı enerji ve neşeyle devam edecek. Bekleyin ve görün diyelim.
Duru Akyar ile Arka Pencere programı her perşembe saat 20'de sizlerle olacak. Şimdilik görüşmek üzere, hoşçakalın.
Şu gördüğünüz işlemeye bereket deniliyor. Bereket simgesi. Sapta gördüğünüz her bir küçücük şeyin adı eli belinde.
Eli belinde.